Evet, herkese selam. PokeBerko kanalına hoş geldiniz. Ben Berko. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> pardon, Pokemon Fire Red'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Hemen M T Moon mağarasına girip hızlıca yapalım. Ay Dağı. <clears throat> Evet, Ay Dağı'na girdik. Bakalım hangi Pokemon çıkacak ilk. Onu yakalayabiliriz. Umarım şey çıkar. Geodude çıkar. Evet, çıktı Pokemon, bakalım. Zubat. Ya Zubat'ı hiç yakalamayacağım çünkü Runaway ability sayesinde kaçtı Jerry. Zubat'ı yakalamayacağım çünkü şey oluyor. Yani Golbat'tan ileri gitmiyor bu oyunda. O yüzden yakalamayacağım. Mağarada şüpheli adamlar var. Ya sen kimsin? <clears throat> Biraz hastayım, sesim için kusura bakmayın. Bugcatcher Kent var. Weedle attı. Git Pyro. Ember. Weedle'ın işini bitirdik. Şu an takımımız beş kişilik böyle bir takım. Zaten görüyorsunuz. İleride takım daha da büyüdüğünde, yani bilgisayarda bir sürü Pokemon olduğunda takımda görmek istediğiniz Pokemon'ları yazabilirsiniz. Öyle. Pyro on yedi level oldu. Kent'i yendik. Başa Bruce'u alıyorum çünkü şimdi savaşacağım kişide şey var. Normal tip Pokemon var ve Repel kullandım bir tane. Buradan Paralyze Heal bulduk. Ne? Arkadaşlarım beni bulmaları için bekliyorum. Tamam, bir şey mi dedik biz sana, savaşmak için geldik. Iris. Clefairy var. Git Bruce. Karate Chop. Güzel, yarı canlıyı aldık. Encore yaptı. Bizi Karate Chop'a kilitledi zaten. Önemli değil artık çünkü işi bitti. Bir Karate Chop'la daha Bruce Clefairy'nin işini bitirdi. Aslında Monkey'i kullanmamayı düşünüyordum. Bruce'u kullanmamayı düşündüm. Ama dedim kalsın yani. İşimize yarayabilir. Bu merdivenden indik. Aşağıdan yardırmaya devam. Bir merdiven daha var. Burada da bir roket takımı üyesi var. Biz roket takımı. Pokemon gangsterleriyiz. Gücümüzle korkuya yayarız. Tamam. Öyleymiş, tamam. Sandshrew var. Git Bruce. Bruce'un bunu kesmesi bir tık uzun sürebilir. Jerry'yi çıkartacağım. Scratch yaptı. Hyper Fang.
Güzel, yarı canını aldık. Bir Scratch daha yaptı. Yine Hyper Fang yaptık Jerry ile ve Sandshreub'un işini bitirdik. Sıradaki Pokemon'u Rattata. Ona da Hyper Fang. Büyük ihtimal tekledik onu. Aynen öyle. yüz otuz üç X P aldı Jerry. Son olarak Zubat'ı var. Onu da Hyper Fang'le tekleriz diye düşünüyorum. Güzel. <clears throat> Arada böyle biraz sesler çıkartabilirim. Kusura bakmayın, hastayım. Yani cehennem sıcağı gibi hava var. Ben de hasta oldum. Nasıl oldum ben de anlamadım. Buradan Star Piece bulduk. Star Piece ne yapıyoruz? Satıp parasını yiyebiliyoruz. Bir repel daha bastık. Buradan gidiyoruz. Ne çıktı lan? Ne kadar? on iki level Paras çıktı. Git Bruce. Başa şeyi alacağım. Ee, Jerry'yi alalım. Ama bir tane potion basalım, ona ilerleyelim. Jerry'yi kaybetmek istemiyorum. yirmi levele kasmak istiyorum ki ona gelişsin. Şuradan aşağı gidiyoruz. Burada bilim adamı var. Ne? Sinsice yanaşma diyor. Magnemite var. Git Jerry. Jerry buna hiçbir şey yapamaz. Bruce çıkartacağım. Karate Chop. Güzel. Kritik vurduk. Jerry on altı level oldu. Ya demedim bu arada, biraz Bruce'u ve Magikarp'ı kastım. Bruce'u on iki level yaptım. Magikarp'ı da on levele kadar kasmıştım. Karate Chop. Yarı cana gitti. Tackle yaptı. Bir Karate Chop'la daha işini bitirdik herhalde. Güzel. iki yüz kırk bir X P aldı Bruce. Güzel X P aldı. Tamam, bu bilim adamını da yendik. Bunu, e, buradan Poke topu var. Potion çıktı içinden. Cerulean şehrine gitmek istiyorsan bu mağaradan gitmelisin. Zaten biz de oradan gidiyoruz. Bugcatcher Robbie. Caterpie mi? Git Jerry. Hyper Fang bu level için yani güçlü bir saldırı gerçekten.
Basit Pokemon'ları var. Kolay bir şekilde yeniyoruz onları. Bir tane Metapod. Hyper Fang'le onu tekleyebiliriz. altı levelde fark var. Aynen. yüz elli üç X P aldı Jiri. Jiri mi? Jerry. Kaybettim diyor. Parasını da alıp gidiyoruz. Şurada bir Pocket Top var. Repel'in etkisi bitti. Rare Candy bulduk. Rare Candy kullandığımızda Pokemon direkt bir level atlıyor. Repel'i bastık, ilerlemeye devam. Bir Escape Rope bulduk. Bunu kullandığımızda direkt işte mağara gibi yerlerden çıkabiliyoruz. Burada bir kız var. Vay, burası düşündüğümden daha büyük. Evet. Öyle. O dişi var. Git Jerry. Hyperfang. Tamamdır, o dişin işini bitirdik. Bellsprout'u vardı herhalde bir tane de, aynen. Hyperfang ona da tekler. Çünkü defansif yönü zayıf bir Pokemon Bellsprout. Oddish'e göre daha güçsüz diyebiliriz. Tamamdır, bu kızı da yendik. Jerry de on yedi level oldu. Biraz da Fry başta kalsın ya, on beş level kaldı o. Pyro ile Jerry on yedi oldu, on beş kaldı, olmaz. Şu aşağılara indik. Burada bir roket takımı üyesi var. Burada büyük bir iş yapıyoruz. Kaybol velet diyor. Kaybolmuyorum lan, ne yapacaksın? Zubat güzel. Güzel oldu. Bir Confusion'la işini bitirebiliriz. Güzel, aferin Fry. Ekans var yani, sanki harbiden bu arada bilmiyordum bunun iki Pokemon'da zehir Pokemon oldu. Sanki bilerek seçtim. İstesem bu kadar olmaz. Confusion tekleyebilir miyiz? Güzel. Aferin Fry. yüz kırk beş X P aldık. <clears throat> Bu roket takımı üyesini de yendik. T M kırk altı Thief bulduk buradan. Karanlık türü bir saldırı. Rakibin itemini çalıyor. Buradan da Ether bulduk. O da P P'si biten saldırıların P P'sini yeniliyor. Şuradaki trainer'la savaşalım. Sen de mi mağarayı gezmeye geldin? Aynen, ben de gezmeye geldim. Kesinlikle Cerulean şehrine geçmeye gelmedim. Rattata'sı var. Git Fry. Confusion.
Yarı canını aldık. Tackle yaptı. beş vurdu. Confusion. Tamamdır. Rattata'nın işini bitirdik. yüz yirmi bir X P aldı. Fry on altı level oldu. Bir Rattata daha var. Confusion. Konuşamadım. Quick Attack yaptı. Biz de Confusion'ı vurduk ona. Güzel. Bayağı vurduk ve sersemledi Rattata. Bir Confusion daha. Fry bu Rattata'nın işini, de, işini bitirdi. Bakalım son Pokemon'un Ekans olabilir. Zubat. Ona bir Confusion tek atarız zaten. Tamam, bir de kritik vurduk. Zubat'ın işini bitirdik. Fry yüz on beş X P aldı ve bu trainer'ı da yendik. Şimdi burada ha, repel basmayı unuttum. Hızlı geçelim. Bruce'u başa alıyorum çünkü burada bir dağcı var. Wow, beni şok ettin. O sen bir çocuksun. Ne diyorsun oğlum, çocuk mocuk? Hayırdır. Marcos. Geodude var. Git Bruce. Karate Chop. İyi vurdu. Tackle yaptı. O da iyi vurdu. Bir Karate Chop'la daha işini bitirdik Geodude'un. Bruce X P'sini aldı. Bir tane daha Geodude. Low kick'le ne kadar vuruyoruz? Aynı hemen hemen. Çünkü Geodude çok ağır değil yani, yine bir tık küçük Pokemon. Kaya Pokemon ağır ama. Şimdi son Pokemon Onix, ona mesela low kick'le tek atabiliriz sanırım. Geodude'un da işini bitirdik. yüz seksen üç daha X P aldı Bruce ve on dört level oldu. Güzel. Bruce'u kullan kullanacağım herhalde şu anlık. Bilmiyorum ileride ne olur ama. Onix'e low kick. Tek mi? Güzel. Onix'in de işini bitirdik. iki yüz otuz bir X P aldı Bruce. Vay, beni yeniden şaşırttın diyor. Yeneceğimizi beklemiyordu. Buradan bir ay taşı bulduk. Moonstone. Bazı Pokemon'ların gelişmesine yardımcı oluyor. Buradan ilerlemeye devam. Ay Dağı'ndan çıkmamıza az kaldı. Revive bulduk. Ölen Pokemon diriltiyor ama bizim için bir anlamı yok. Onu büyük ihtimal satarım direkt. Roket takımı üyesi var burada. Küçük çocuklar yetişkinlere kafa tutmamalı. Kötü şeyler olabilir. Yapma ya. Tuttum, hadi gel. Gel kafanı kopartayım senin oğlum. Bir Rattata. Git Bruce. Karate Chop. Tek.
Rattata da gelişmemiş Pokemon olduğu için defansif yönü pek iyi değil. Sandshrew. Ona da Karate Chop. Ya defansını arttıracak bayağı ya. Pokemon değişikliği yapıyorum. Ee, Fry'ı. Fry git. Scratch yaptı. Oo. Kritik vurdu. Confusion. Çok az canı kaldı. Bir Scratch daha, bir Confusion'a daha işini bitirdik. Tamamdır. Sandshrew de işi bitti. Pokemon'ların X P'sini aldı. Bu roket takım üyesini de yendik. Onu da geçiyorum buradan yardırmaya devam. Repel basmayı unuttum. Geodude bak ikidir Geodude çıkıyor ya. Baştan Geodude çıksa kesinlikle yakalardım. Çünkü hem sevdiğim Pokemon hem de çok güçlü Pokemon. Onu golem yapardık. Bayağı güçlü olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Repel bastık, devam ediyoruz. Artık çok sonlarına yaklaştık Aydağ'ın. Bir roket takımı üyesi daha. Biz roket takımı fosilleri arıyoruz. Onlardan Pokemon canlandırmak bize para kazandıracak. Evet, mantıklı. Çünkü fosillerden çıkan Pokemon'lar değerli Pokemon'lar. Mantıklı bir iş olmuş. Rattata var. Git Bruce. Karate Chop. İyi, Bruce da takıma yetişti. Takımın ana üyelerini. Takımda dursun şimdilik bakalım. İleride ne olur bilemem ama. on beş level oldu Bruce. Bir Zubat var. Zubat'ı kesmek bir tık uzun, uzun sürebilir. Jerry'yi gönderiyorum. Leech Life yaptı. üç falan vurur herhalde. Aynen. Hyper Fang. Tamamdır. Zubat'ın işini bitirdik. Bu roket takım üyesini de yendik. Şuradan ilerliyorum. Bu kayada gizli bir Moonstone daha var. Onu da alabilirsiniz. İlerlediğimde bir bilim adamı var. Hey dur. Bu fosilleri ben buldum. İkisi de benim. Diyor ve bizle savaşıyor. Aslında fosiller umurumda değil yani. Bana sorsa ama beni durduruyor. Kendi durduruyor. Miguel. Grimer var. Git Bruce. Hmm. Kötü oldu. Fry'ı çıkarmak isteyebilirdim. Pyro gitsin.
Bu bölüm başladığından beri Pyro'yu ilk defa gördük galiba. Poison Gas yapıyor. Çok rahatsız yani. Rahatsız edici. Leş Pokemon'un teki yani bu. Salak Pokemon'lar. Gulpin, Grimer. Sadece zehirleyip ölüyor, sonra geberiyor. Tek vasfı bu. Bir de disable yaptı ya. Şöyle yapacağım. Bir potion kullanalım Fry'a. Run yaptım yanlışlıkla. Pokemon değiştiriyorum. Fry git. Confusion. Tek atarız herhalde. Güzel. Diğer Pokemon neymiş? Voltorb. Elektrik saldırısı olmuyor bu levelde. Onu da yeneriz herhalde rahat. Charge yaptı. Bir Confusion daha. Çok bir canı kaldı. Son bir Confusion. Voltorb'un da işini bitirdik. Son Pokemon'un Magnemite olabilir. iki yüz altmış dört X P aldı Fry. Son Pokemon'u Koffing. Tamamdır. Confusion tek atabiliriz. Güzel. Aferin Fry. Bak mesela Fry'ı da Caterpie'yi yakaladığımızda düşünmüştüm yani takımı almamayı ama iyi ki almışım. on yedi level oldu Fry. Bu salak şeyi yendik. Salak lavuğu. İkimiz de bir fosil seçeceğiz. Bencil olmayacağız. Burada bir Helix fosili var. Bir Don fosili var. Hangisi hangisi vallahi hatırlamıyorum şu an. Antidot da kullanalım. Ya birinden Omanyte, birinden Kabuto çıkıyor. İkisini de kullanmayacağım zaten. Bilmiyorum. Helix fosilini alıyorum. Bilmiyorum hangisi. Omanyte olabilir. Olmayabilir ama. Tamam, bu fosil de benim diyor. Tamam, sal beni. Son bir repel basacağız. Ve artık buradan kurtuluyoruz. Antidot bulduk. Buradan da çıktığımızda Rota dörde ulaştık. Şurada iki tane karateci var. Bunlardan bir tanesi Mega Punch öğretiyor. Bir de Mega Kick öğretiyor. İkisini de öğren- öğreteceğim Pokemon'lara. Şimdi Bruce'la Pyro öğreniyor. Pyro'ya Mega Punch öğreteceğim. Growl yerine öğrenebilir.
Tamam. Tamam sus. Burada da Mega Kick var. Mega Kick'i de Monkey'e öğretebilirim. Rattata'ya öğretebilirim. Tamam, Monkey'e öğretiyorum. Onda Leer'ı sildik. Tamam sus. Sus. Buradan ilerliyoruz ilerliyoruz. Burada T M sıfır beş Roar'ı bulduk. Route dört olduğu için burası. Route dörtten bir Pokemon yakaladım mı? Ha, yakaladım değil mi? Aynen tamam. Lakers Rota dörtte sayılıyor. O yüzden burada Pokemon yakalayamıyorum. Buradan aşağılara zıpladım zıpladım gittim. Ve Cerulean şehrine geldik. Şimdi Cerulean şehrinde yapılacak falan alınacakları bir alayım. Sonra da bölümü bitirelim. İlk olarak burada hiçbir şey yok. Buralarda bir şey yok. Hmm, zaten alınacak hiçbir şey yok. Yani bir bu ev var. Ee, bu eve girdiğinizde buradan ilerliyorsunuz. Burada Rare Candy var. Onu almayı unutmayın. Başka da bir şey yok. Bölümü madem burada bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Üçüncü bölüm böyle oldu. Bence iyi bölüm oldu. Bir dahaki bölümde köprüyü falan temizleriz. Trainer'ı temizleriz. Sonraki bölümde de Misty ile savaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.